Açıklamaları aldık. Şimdi on tane gemi faaliyetlerde bulunuyor dedi ee, ve yüz uçak ve helikopter arama kurtarma faaliyetlerine devam ediyor. Şu ana kadar da depremlerde can kaybı dört bin beş yüz kırk dört kişiye yükselmiş durumda. Allah'tan rahmet diliyoruz. Ee, Erdal Eren'e döneceğim. Tekrardan geçmiş olsun.
Hepimize geçmiş olsun Zeliha Hanım. Hepimizin başı sağ olsun.
Şimdi tabii e, bölge, yani baktığında on üç milyon beş yüz on dört milyon kişinin yaşadığı bir bölge. on il. E, irili ufaklı e, tabii il, ilçeler, köyler var. Burada da e, çöken binalar var. Ne kadarı çöktü, ne oldu, kaç kişi göçük altında net sayıda bilemiyoruz ama sizin de deprem olduktan sonraki süreçte çağrılarınız olmuştu Türkiye Müteahhitler Birliği üyelerine. Özellikle iş makineleri konusunda. Bu arada Ankara Niğde otobanında da e, süre gelen e, bu saatlerde halihazırda iş makineleri ve tırların devam ettiğini gözlemliyorlar. Oradaki arkadaşlar kar yağışı da devam ediyor. Benim e, size sormak istediğim nedir durum iş makineleri konusunda?
Zeliha Hanım, tabii az önce de sizin de söylediğiniz gibi ülkemiz çok büyük bir felaketle karşı karşıya. Ümit ediyorum ki müdahalelerin hızıyla, devletimizin gücüyle, bizlerin desteğiyle, bütün vatandaşlarımızın desteğiyle bu acıyı minimum ölçülerde atlatmaya çalışacağız. Depremleri önlemek mümkün değil. Dün sabahleyin deprem haberini alır almaz biz kendi üyelerimize Türkiye'nin her tarafına yaygın şantiyelerindeki çalışmalarını durdurup makinalarını ağırlıklı olarak bölgeye sevk etmelerini rica ettik. Böyle bir duyuruda bulunduk. Dünden beri bulunabilen her türlü büyük makinayı taşıyabilecek treyler şeklindeki araçlarla İstanbul'dan, Edirne'den, İzmir'den, Bursa'dan başlamak üzere öncelikle yöredeki şantiyelerimiz hareketlendiler. Hemen Adıyaman'da, Kahta'da, Malatya'da, Hatay'da, Kahramanmaraş'ta, Türkoğlu'nda, tekrar Pazarcık'ta, Adana'da Tufanbeyli'de, Şanlıurfa'da, Adıyaman'da hemen destek şantiyeleri kurduk, destek birimleri oluşturduk. Oralarda hızlı bir şekilde depremzede vatandaşlarımızın hem barınma, binlerce vatandaşımız şu anda bahsettiğim tesislerimizde, geçici tesislerimizde hem barınma hem konaklama hem de yiyecek içecek ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Aynı şekilde kurtarmak için çok gerekli olan ağır iş makinelerine ihtiyaç var. İşte televizyonlarda da izliyorsunuzdur. Mutlaka vinçlere ihtiyaç var, mutlaka ekskavatörlere ihtiyaç var. İşte o ağır beton bloklarını parçalayıp taşınabilir ağırlıkta ki bloklar haline getirmeye ihtiyaç var ki yardımcı yardım eden insanlar, kurtarıcı insanlar enkazların altındaki yaralı insanlara ulaşabilsinler. Bu çerçevede makinelerin oraya gidişi çok önemliydi.
Hakikaten dünden beri e, karayollarında da tabii tıkanıklığın önlenmesi ihtiyacı vardı. E, biliyorsunuz ana arterlerin bir kısmında da bazı köprü ve viyadüklerde oluşan hasardan dolayı e, tıkanma olmuştu. Bu çerçevede bazı meslektaşlarımız karayolları ile ilişkiye geçerek kapalı yollarda çalışarak o yolların açılmasını da, hatta Adıyaman Kahramanmaraş arasındaki dağ yolunun kardan dolayı e, tıkanmıştı. Onun açılmasını da yine bir üyemizin makineleri vasıtasıyla yaptık. E, şu an itibariyle orada hakikaten yüzlerce, binlerce iş makinamız her şehirde, neredeyse her kasabada e, kurtarma ekiplerinin önünde, onların yönetiminde e, işte enkaz kaldırma, ağır blokların taşınması gibi işleri yapıyorlar. Hala da çağrılarımız devam ediyor üyelerimize. Bugün akşamleyin yine Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız sağ olsunlar iki defa beni doğrudan aradılar. Arkasından şu anda Kilis'ten Adıyaman'a geçmiş olan Ticaret Bakanımızla e, direkt temasımız oldu. Gittikleri yerlerdeki ilave makine ihtiyaçlarını belirleyip bize bildiriyorlar. Biz de üyelerimize duyuru yaparak o makinelerin de gitmesini sağlamaya çalışıyoruz. Şu anda bir tek handikap kaldı maalesef elimizde. O da batıdan bu makinalarımızı oraya taşıyan treylerler, makinaların binadan binaya gitmesi için de kullanıldıkları için geri dönmediler. Öyle olunca şu anda ağır iş makinesini taşıyacak bizim inşaatçı deyimiyle low bed dediğimiz alçak treyler e, bulmakta zorlanıyoruz. Böyle bir güçlükle uğraşıyoruz ama bunun dışında meslektaşlarımız işte bir yandan battaniyesinden giyecek malzemesine, e, sobasından yiyecek malzemesine türünde kampanyalarda başlattık. Onları da biraz önce AFAD yetkilisinin söylediği şekilde koordineli olması çabasını da sürekli duyuruyoruz. Belediyelerimizle ve AFAD'la koordineli bir şekilde bu yardım malzemelerini de bölgeye ulaştırmaya çalışıyoruz. Çabamızın hepsi daha az insan kaybıyla bu felaketi altından kalkmak. Ümit ediyorum ki elimizden geleni yaparak daha çok insanı en kısa sürede, çünkü iklim koşulları da çok zorluyor. Sadece e, yani oradaki yaralı insanların bu soğukta e, canlı kalmaları da önemli. O nedenle de saatler çok önemli. O yüzden biz dün sabah itibariyle olabildiğince hızlı bir şekilde makinalarımızın e, ve şantiyelerimizin kurdukları destek birimlerimizin oraya gitmelerini sağlamaya çalıştık. Çünkü bizim bazı üyelerimizin maden şantiyeleri de var. Bazı üyelerimiz biliyorsunuz karayollarında, devlet su işlerinde büyük tünel projeleri de yapıyorlar. Dolayısıyla yer altında çalışma alışkanlığı olan e, bu e, üyelerimizin elemanları destek birimleri oluşturdular. E, kendi el aletleriyle de beraber oraya gittiler. E, daha ehliyetli olarak gönüllü vatandaşlara öncülük etmek görevini de sürdürüyorlar.
Peki e, bu yollar da pek e, size yardımcı olmuyor. Size söylediniz bu özellikle bu Ankara, Niğde o bölge, yani o karayollarında e, trafikler de var ama iş makinelerini de gözlemliyorlarmış oradaki arkadaşlar. Şimdi bu bahsettiğiniz e, iş makinelerin e, dediniz ya gönderilmesi ve gönderilmeye başlandı ya, e, yeterli sayıda mıdır? Ne kadar ihtiyaç vardır? Bu ihtiyacı siz e, sizler e, birlik olarak tespit edebildiniz mi? Oradan nasıl çağrılar alıyorsunuz? Bazı e, bölgelerde göçüklerin mutlaka sizin o araçlarla e, intikal edilip çözümlenmesi gerektiğine dair de zaten biliyoruz daha önceki yaşadığımız deneyimlerden. Buyurun Erdal Bey.
Zeliha Hanım, yani bu depremin zor tarafı biraz fazla yaygın bir e, alana yayılmış olması, çok fazla yerleşim alanını içine alan bir bölgeden bahsediyoruz hakikaten. Malatya'dan, Elazığ'dan e, işte Hatay'a kadar olan bölge, Adana'ya kadar olan bölge, Kahramanmaraş, Gaziantep, e, Urfa'ya kadar olan bölge. E, bunların ilçeleri de var. Dolayısıyla e, hakikaten e, çok yerde yıkım var. Çok yere müdahale etmek ihtiyacı var. Aynı anda çünkü her yerdeki insanların yaşam süresi eşit. Her yere aynı anda müdahale etmek ihtiyacı var. O anlamda ne kadar çok makine gidebilse yeterli demek mümkün değil. Ama biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Gönderebildiğimiz kadar çok makineyi göndermeye çalıştık. Hala da çalışıyoruz. Dediğim gibi en önemli sorun nakliye aracı bulmak ve bazı yollarda o ağır makinelerin geçişinin sağlanması. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızın bugün akşam saatlerinde yaptıkları açıklamayla artık bazı yollar yardım amaçlı giden veya bu makineleri taşıyan araçlar dışındaki trafiklere kapatıldı. Onun yararlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü oraya ulaşmak öncelikle büyük bir ihtiyaç.
Peki şimdi, heh, buyurun lütfen, lütfen.
Bir, bir, bir yönetim kurulu üyemizi acil olarak dün sabahleyin bölgeye göndermiştik. Şu anda Hatay, Kahramanmaraş, Gaziantep arasında mekik dokuyarak hem AFAD yetkilileriyle beraber ihtiyaçları erken te, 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 belirleyip bize o da bildiriyor Tevfik Öz kardeşimiz. Ee, onun da yardımlarını almaya çalışıyoruz. Bazı meslektaşlarımızın yörede şantiyeleri vardı. O şantiyelerdeki teknik kadrolarımız da işlere müdahil olmuş durumdalar. Ee, yani sektörün e, çatı kuruluşu olarak Türkiye Müteahhitler Birliği üyeleri bu felakete gerçekten bütün güçleriyle sahip çıkmaya çalışıyorlar.
Şimdi efendim tabii şimdi hani derler ya deprem öldürmez bina öldürür. Ee, şimdi bölgede işte hangi araziye, hangi ev yapıldı, hangi site yapıldı, ne oldu, ne bitti bilmiyoruz. Tabii bilemiyoruz biz buradan gördüğümüze kadar. Fakat e, bir kentsel dönüşüm dedik, sağlam binalar, sağlam zeminler ya da zemine göre binalar dedik. E, ama görüntü böyle çıktı efendim. Yani sizler de Türkiye Müteahhitler Birliği Derneği olarak bu konuda mutlaka e, söylemek istedikleriniz vardır diye düşünüyorum. Buyurun.
Zeliha Hanım, gerçekten e, depremler gelişmiş ülkelerde çarelerini bulunan, depreme karşı önlemlerini alarak yapılarını ona göre yapan ülkelerde e, bizdeki gibi büyük can kayıpları yaşanmıyor. Maalesef gelişmemiş ülkelerde e, can kayıpları depremlerde çok daha fazla oluyor. Son dönemde Endonezya'da yaşanan deprem gibi diyelim. Bizde de gittikçe ders alarak yeni dönemlerde yapılan binalarımızın biraz daha artık deprem şartnameleri geliştirilerek daha sağlam, daha sağlıklı yapılır olması üzerinde gerek Çevre Şehircilik Bakanlığımız, gerek diğer kamu kuruluşlarımızla beraber gelişmeler elde ettik. Ama maalesef sektörümüzün biraz denetimsizlik, biraz e, fazla yaygınlık diyelim, biraz kurallara uymazlığının denetlememesi gibi handikaplarımız, sorunlarımız var. Bunların öz eleştirisini yaparak zamanı geldiğinde herhalde tekrardan bu konuları masaya hep birlikte devlet yetkililerimizle beraber e, masaya koymak zorundayız. Bir sonraki depremlere daha hazırlıklı olarak ülkemizi hazırlamak sorumluluğunu sektör olarak da e, bizleri yöneten e, kamu birimleri olarak da e, yerine getirmek zorundayız. Bugün bunları konuşmanın çok zamanı olmadığını düşündüğüm için burada kesmek istiyorum bu konuyu. E, ama bu konu bir yarasıdır hakikaten ülkemizin. Bizler de bununla ilgili artık mesleki sorumluluklarımızı yerine getirmek hususunda devlet birimleriyle birlikte çareleri beraber üreteceğiz inşallah diyorum. Şimdi oluşmuş bu olayın altından en az nasıl kalkabiliriz hususuna kafamızı yoruyoruz. O nedenle de yardımları olabildiğince hızlı ulaştırıp olabildiğince daha çok insanı canlı olarak e, o enkazlardan çıkarmak sorumluluğuyla uğraşıyoruz.
Şimdi Kahramanmaraş merkezli depremlerde on bir bini aşan bina için yıkım ihbarı var. Bugün internet sitemizde de yayınladık. Sizden de hatta görüş almış da olacak. Ee, yıkıldığı teyit edilen bina sayısı Maraş'ta beş bin yedi yüz yetmiş beş olarak kaydedilmişti. Şimdi tabii bundan sonraki süreci biz sizlerden de öğrenmek istiyoruz. Nasıl ilerlenecek, nasıl olacak? Dediğiniz gibi bu deprem on tane ilde e, ve olağanüstü halde ilan edildi bölgede. Şimdi bir şekilde hem enkaz çalışmaları bir şekilde yürümeye çalışıyor. Bilmiyoruz her yere ulaşılabildi mi? Elimizden geldiğince muhabirlerden almaya çalışıyoruz ama bir taraftan da hem yaralılar için hem kurtulanlar için gıdaydı, Ya da e, kıyafetti, battaniyeydi, ısıtıcısıydı derken gerçekten çok yönlü bir mücadele devam ediyor. Şimdi sizlerin bundan sonraki adımlarınızı da ben sormak istiyorum. kırkıncı saati devirdik artık. Yani çok kritik bir yetmiş iki saatteyiz. Erdal Bey buyurun.
Zeliha Hanım, dediğim gibi tabii birinci öncelik olabildiğince hızlı enkazları kaldırıp oralarda yaralı şekilde veya canlı kalmış şekildeki vatandaşlarımızı e, hayatta tutabilmeye çalışmak, bu sayıyı artırmak, e, kayıplarımızı azaltmak. Arkasındaki etapta e, tabii deprem bölgesinde sonuçta yaralı veya sağ olarak kurtulmuş insanlar evsiz barksız durumda kaldılar. Bütün eşyalarını, bütün e, giyeceklerini, içeceklerini, her şeyleri kaybetmiş durumdalar. Onlar için işte az önce söylediğim şekilde geçici konaklama imkanları sağlamak, arkasından belki çadır kentler, belki hızlı yapılacak e, kon, e, konut, konut şekilleriyle insanların yerleşimlerini sağlamak sorumluluğumuz var. Tabii bu arada bütün ülkemizde büyük bir gururla izliyorum ben de. Herkes yardım etmek için, herkes o bölgeye giyecek, içecek, yiyecek, ısınacak sobasından paltosuna, battaniyesine, hatta ekmeğine kadar göndermek için seferber olmuş durumda. Belediyelerimiz bunları yapmaya çalışıyor. İnşallah bunların doğru zamanda doğru yerlere ulaşması koordinasyonunu da AFAD ve diğer e, kamu kuruluşlarımız düzenleyeceklerdir. Keşmekeş olmaması çok önemli. E, ihtiyaçların doğru yere ulaşması çok önemli. Arkasından tabii o bölgenin ve ülkemizin depreme her an e, gelebilecek bir afet olduğunu kabul ederek tüm ülkemizde artık depremde yıkılmayan evleri nasıl yaparız, nasıl denetleriz bu inşaatları, nasıl projelendiririz, zemin kontrollerini yaparız hususunda görülüyor ki eksiklerimiz var. Bu eksiklerimizi gidererek kamu ve bizler mutlaka doğru yolu bulmak zorundayız.
Şimdi e, Türkiye Müteahhitler Birliği'ndeki mevcut durumda üyelerde e, bulunan bu e, inşaatla ilgili işte ben bazı yanlışsam söyleyin, e, önemli mesela işte ekskavatör, vinç, kamyon gibi sepetli araç, yakıt tankeri, e, lastikli yükleyici, jeneratör, trafo direği, projektör, yani bunların hepsini galiba bildiğim kadarıyla sizlerde var. E, vinçler, bu aydınlatma kuleleri vesaire. Şimdi bunlar ne kadarı gidecek, o, o, o biliniyor mu? Nedir şimdi üyelerden gelen e, yardım detayları Erdal Bey?
Evet, dediğim gibi hem yöredeki meslektaşlarım
Evet, evet. Söylediğiniz zaman belli bir rakam var mı? Çünkü hani şu kadar tır, onları taşımak da iş.
sayısal olarak şey olmuyor. E, yöredeki Yetkili yerel idareler veya ilgili kamu kuruluşları bir şekilde AFAD üzerinden, bir şekilde Karayolları Genel Müdürlüğü, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü gibi veya valilikler üzerinden meslektaşlarımıza iletilerek veya doğrudan bize iletilmeye başlandı. Şimdi ihtiyaçlar geliyor, biz hemen duyuruyu yapıyoruz ve en imkanı yakın olan meslektaşımızın o oraya ulaştırmasını sağlamaya çalıştık şimdiye kadar. Hakikaten dünden beri e, birçok da e, güzel, işte şu ekibimiz gitti, şu üç tane kişiyi daha yaralı olarak çıkarmayı başardık diye meslektaşlarımızdan geri dönüş videoları da alıyoruz. Ama e, ne kadar yetecek o endişeyi de taşıyoruz bir yandan. E, İnşallah elimizden geleni yaptığımızı düşünürken e, bunun maksimum canı kurtarmak şeklinde sonuçlanmasını dilemekten başka şu anda söyleyebileceğim bir şey yok.
Erdal Bey, e, yani işte biz de anlamaya bir şekilde çalışıyoruz. Peki bunlarla ilgili izindi, prosedürdü vesaire bunlarla ilgili bir sıkıntı yok değil mi? Çünkü şimdi öyle bir şey ki...
Yok, hayır. Yani tabii bir miktar, bir miktar dün e, itibariyle koordinasyonda, çünkü bazı meslektaşlarımız şantiyelerinde veya diyelim ki İstanbul'da bütün makinelerini hazır hale getirmişlerdi.
Heh.
Ama nereye, hangi şehre, e, nasıl gönderecekler hususunda sorunlar yaşanıyordu. E, bugün itibariyle e, dediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızın e, doğrudan e, benimle de temas kurarak e, artık ihtiyaçları doğru şekilde tespit edip bildirme şeklinde e, koordinasyon da yerine geldi. E, biz de yöreye gönderdiğimiz teknik kadrolarımız ve yönetim kurulu üyelerimiz üzerinden de bilgiler almaya başladık. Aslında yani söylenebilecek çok şey var. Tabii e, bu bahsettiğimiz yörelerde
Buyurun söyleyin, biz buradayız.
yani yıkılmış binalar vesaireler e, baktığımız zaman yani herhangi bir Müteahhitler Birliği üyesi firmanın böyle bir defosu yok gerçekten. Ama sonuçta sektör olarak e, biz sektörümüzün defolarına da sahip çıkmalıyız. Bunların da çözümlerini zaman içinde bulmalıyız. O sorumlulukla şu anda can kurtarma telaşındayız. Dediğim gibi öz eleştiri ve çözüm yolları hususunda ilgili devlet birimlerimizle birlikte mutlaka biraz daha çalışmalı, biraz daha doğru yolları bulmalıyız. Bunları da bu meseleyi atlattıktan sonra inşallah hep beraber gündemimize alacağız.
Biz de efendim burada Zeliha olarak ben de e, fikri takipte bulunacağım. Bunlarla ilgili zaten önümüzdeki süreçte de sizlerle mutlaka e, haberleşiriz, konuşuruz. E, önemli olan tabii elzem bir konu, iş makinelerinin bölgelere ulaşıyor olması. Eklemek istediğiniz, benim e, şu an yayın esnasında Zeliha şunu da altını çizelim dediğiniz bir nokta var mı? E, aynı anda e, birkaç şeyi de oku, okumak oku, okuyorum şu an.
Yani biraz önce AFAD yetkilisinin söylediği şekilde yöredeki çalışmaların daha sağlıklı, daha sonuç odaklı olması için vatandaşlarımızın biraz sakin, biraz sükunetli, biraz koordineli davranmalarını ben de diliyorum.
Çünkü evet.
Onun dışında da bütün vatanımıza, bütün ülkemize, bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. İnşallah bu büyük felaketi de hep beraber devletimizle, milletimizle birlikte en hafif şekilde atlatmaya çalışacağız. Dualarımız oradaki insanlarla beraber.
Tekrardan geçmiş olsun hepimize, herkese. Ee, teşekkür ediyorum Erdal Bey size de.
Ben
Şimdi.